Nereye böyle acele acele?
Biliyorsun İlhanların mahkemesi var. Onlar dönmeden oraya yetişmem lazım. Mahur Hanım'ın başımıza açtığı dertler bitmiyor ki.
Eminim o da böyle olsun istemezdi.
Ay madem istemiyor adamı yakalamak için o kadar uğraşmasaydı o zaman. Aldı manyağın birini evin içine soktu, başımızdan dert eksilmiyor.
Bu yeni bir durum değil ki. Türel ailesinin her gün bir sorunu var zaten.
Yok, bu sefer farklı. Korumalar, kaçırmalar, tehditler. Herkes birden kafayı yedi.
Ya Aziz amca Maraşlı'ya biraz fazla mı yüz veriyor dersin?
Ay, sorma. Sanki sonradan ortaya çıkmış oğlu gibi davranıyor. O da kendi oğlundan daha çok konuşuyor onunla.
Bu kadar ne konuşuyorlarmış ki?
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun? Sen evde yaşamıyor musun?
Beni Firuzan'la karıştırma. Kapı dinleme işi onun görevi.
Benim seni başkasıyla karıştırmam mümkün mü?
Daha ne kadar sürdüreceğiz bunu?
Neyi?
İşte böyle gizli buluşmalar.
Ben halimden memnunum.
Ben çok sıkıldım. Artık İlhan'a tahammül edemiyorum.
Bak hayatım, şirket de İlhan da şu an çok zor bir durumda. Biraz daha zaman tanıman lazım, tamam mı? Çok az kaldı.
Sen de eğer o içinde yaşasaydın anlardın neler hissettiğimi. Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Ne haber Ozan?
İyidir, oteldeyim.
Otelde mi? Ozan Bey çapkınlık peşinde galiba.
Günahımı alıyorsun.
Hani sen adamlarla buluşacaktın?
Adamları bekliyorum. Tekrar buluşma ayarladım.
Süper. Mahkeme bitti. Ben de geleyim.
Ay, yok, gerek yok. Ben onlarla bir görüşeyim, sana haber veririm. Ben bugün işe gelemeyeceğimi söylemek için aradım zaten.
Tamam. Şu işi halledelim yeter.
Bu arada mahkeme ne oldu? Tutukladılar mı herifi?
Olduğu yok. Mahur ifadesini geri çekti. Savaş beraat etti yani.
Sen ciddi misin? Mahur ifadesini geri çekti.
Aynen öyle.
Neden yapsın ki böyle bir şey?
Ne bileyim abi. Klasik Mahur şımarıklığı işte. Dikkatler onun üzerinde olsun diye herhalde. Sabah sabah hepimizi deli etti.
Savaş beraat ettiğine göre bu mesele kapandı o zaman.
Adamın meseleyi kapatmış gibi bir hali yoktu ama şimdilik öyle görünüyor.
Tamam. Görüşürüz o zaman, ben sana haber veririm.
İlhan, hadi oğlum.
Geldim baba.
Ne diyor Ozan?
Mahkemeyi merak etmiş.
Bir otel lafı ettin.
Müşterilerle görüşüyor.
Bana bak, borçlanıyor değil mi bu çocuk şirketi?
Yok baba, ne alakası var? Müşterilerle görüşüyor işte.
Hadi gidelim.
Baba ben stüdyoya geçeceğim.
Çalışacağım mı bugün?
Yok, kısa bir işim var.
Sen bilirsin. Dört aç gözünü.